Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayız. Yanımda Furkan var. Evet, alkış yapıyor şu an. Gördüğünüz gibi yani hayal ettiğimizden de güzel bir arena oldu. Eski takipçilerimizin gözleri yaşlı. Kale savaşları videosu çekmiştik hatırlarsanız. Bilmiyorum, 3-4 yıl önceydi herhalde.
Sizlerle birlikte Minecraft'ta ok savaşı yapacağız arkadaşlar. Onun kulesi böyle.
Arkadaşlar şimdi kale savaşlarına geçtik. Dur şimdi hemen ok atma. Şeyi nasıl yapıyoruz? Dur ya, bunları niye koyduk ki?
Şimdi daha iyi imkanlarla daha güzelini çekmeye karar verdik. Umarım ondan kat kat daha güzel olur. Mazi canlandırmak istedik. Furkan'la böyle bir şey yaptık. Ben gerçekten beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Yani beklediğimizin üstünde bir şey oldu böyle arena ama mükemmel bir şey ya.
Değil.
Böyle bayağı güzel oldu yani. Kelimeleri yetersiz buluyorum. Kusursuz gibi. Abi şu detaylara bakar mısınız? Burası benim, ben kırmızı renk olacağım. Burası benim işte itemlerimin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi her şeye aynı büyüyü bastık. Mesela bendeki büyülerle bundaki büyüler aynı. Burası Furkan'ın mekanı, mavi. Bu itemler var. Aynıları bende var burada. Benim karakterim kırmızı olduğu için kırmızıyı almaya karar verdim. Şöyle mekanlarımız burası. Buralara kale yapacağız. Bunları videoda hızlandırarak göstereceğim. Burası da Furkan'ın mekanı. Ki de mavi gördüğünüz gibi 9 blok yüksekliğe falan çıkabileceğiz. Umarım güzel bir video olur. Gerçekten bayağı emek söz konusu. Furkan da yardım etti sağ olsun. Şimdi evleri yapmaya başlayacağız yavaştan. İlk önce kule yapacağız. Ondan sonra savaşmaya başlayacağız.
Ne?
İşte bu itemlerimiz burada duracak. Bunlar da süs olsun diye koyduk. Bunda ne tır, bunda elmas kılıç var niye demeyin. Renginden dolayı, yoksa bunları kullanmayacağız yani. Sadece şu sandıktaki itemleri kullanabileceğiz. Şimdi böyle bir ev yapacağız. Ev diyorum ya şuna. Şato, kale yapacağız işte.
Okey.
Sonra bir ışığımız olacak. Işık bloğu nerede? Işık bloğunu kıran kazanacak. Kale savaşlarını hatırlarsanız. Obsidyen mi olsun Furkan, ışık mı olsun?
Dışı.
Tamam, şu ışıktan olacak. İşaret ışığı. Bu ışık kırıldığı zaman maç bitmiş olacak. Şimdi bloklarımız, ben kırmızıdan yapacağım, o maviden yapacak. Yavaştan yapmaya başlayacağız. Ben burada sessiz olacağım. Arkaya ufak bir fon müziği ekleyip hızlandırırım. Buralarda fazla sıkılmayın diye. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Siu yazdım yanlışlıkla. Siu.
Cristiano Ronaldo, Suey.
Mekan içinde belli olsun ya. Beyaz blok alalım. Pürüzsüz kuvars.
Ya belli olmasın.
Kuvars bloğunun yanına dizelim ki kuvarsları kırdıktan sonra ha buradaymış diye anlayalım yerini. Ha?
Bence saklayalım.
Tam o kareden dışarı çıkmasın. Yerin altında nether bloğu var ya, onun altına geçmesin yeter, tamam mı? 9 blok yukarıdan fazla yukarıda olmasın.
Tamam.
Yerde nether'dan şeyde olmasın yeter. Bug'a girmiş.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Hah tamam. Ya oğlum buraya niye alamıyorum ya? Hah tamam. Bir şey denedim. Tamam sen git gel, ben şey yapıyorum.
Bak.
Arkadaşlar aklıma mükemmel bir şey geldi. Şimdi Furkan yemek yemeye gitti. O gelmeden aklımdaki şeyi uygulayayım. Az önce beni gördü ama bilmiyorum. Umarım anlamamıştır. Şimdi şuraya şöyle bir farm gibi bir şey yapacağım. Umarım tutar. Arıları kovana sokamıyorum istediğim kadar. Bunu yapmak için bir çiçek aldım. Çiçeği aldıktan sonra kovana giriyorlar. Ama ne kadar süre orada kalacaklarını bilmiyorum. Buralara birkaç tane arı koyacağım. Az kalsın unutuyorduk. Umarım gitmiştir çoktan. Buraya birkaç tane arı koyuyorum. Şu an bunlar burada yemeklerini yiyip kovana girecekler diye düşünüyorum. Sonra ışık da içeride olduğu için Furkan gelip bunları kazdığında arılar hep birlikte çıkıp kovanlarını kırdığı için Furkan'ın hep birlikte çıkıp Furkan'a saldıracaklar. O zaman da şeyi kesmek zor olacak diye düşünüyorum. Kovana girip dursunlar istiyorum. Yeni toprak yapayım şuraya çiçek. Şuranın içine girsinler istiyorum. Çiçek alıyorlar. Hatta arı kovanı yetmeyebilir mi bilmiyorum. Java'da direkt koyabiliyorduk. Tak tak bir sürü koyabiliyorduk. O çok iyi oluyordu. Ama bunda koyamıyoruz. Mesela ben bir deneyeceğim. İçinden arı çıkıyor mu diye. Benim bunu acilen öğrenmem lazım. Bir tane arı yapalım bakalım ne yapacak. Merak ediyorum. Şu an arıyı izliyoruz. Arı lütfen gir oraya, lütfen bak. Kovana gireceksin abicim. Kırdığı zaman sokacaksın. Görevin bu kadar basit. Amacın şu ışığı korumak yani. Senin kovanını kırdığı için sinirlenip saldıracak. Aha girdin bak. Sonra ne oluyor? Çıkıyor musun? Biraz bekleyeceğim acaba. Ne kadar süre duruyor? Böyle içinde bekliyorsun. Çok iyi. Bir tane daha koyayım. O da girdi. Bir tane daha koyayım. O da girdi. Doldu diye mi acaba girmiyorsun? Aha girdi. Abi süper. Dolana kadar giriyorlar. Ama Java'da daha çok giriyordu. Şimdi burası çok arı doldu. Bunları öldürmem gerekiyor. Ama bir şey daha deneyeceğim. Kıracağım. İçinden arı çıkıp çıkmadığını kontrol edeceğim. Hayatta kalmaya geçeceğim. Ve kıracağım. Evet. Tamam abi, özür dilerim. Sakin olun. Abi zehirliyorlar abi, çok iyi. Yani şu an aklımdaki şeyi gerçekten canlandırıyorum. Mükemmel bir videoya denk geldiniz arkadaşlar. Çok şanslısınız. 3 tane giriyor galiba bir kovana. Furkan şu an haritada değil. Gelmeden yapmam daha iyi oldu. Arıların seslerini falan duyabilirdi. Gerçi gördü orada ama umarım anlamamıştır. Umarım yani. Anlayıp aynısını yapıp bizi şaşırtabilir. Bu arada ben sesimi kapatmışım, güzel. Daha fazla uğraşmayacağım. Hepsine girmiştir diye hayal ediyorum. Zaten ben yeteneklerimi kullanmaya çalışıp Furkan'ı sokmamaya çalışacağım. Olur da girdi diyelim. O zaman bu arılarla karşılaşacak ve zehirlenecektir. Java'da olsa arkadaşlar istediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Kırdığınız zaman direkt bir sürü hepsi birden çıkıyor.
He is back.
Aha geldi arkadaşlar.
I'm back.
Sesi açacağım şimdi. Çaktırmamaya çalışacağız. Şuraları arı kovanıyla dolduracağım, ne olur ne olmaz.
Çok ses geliyor diye buraya ses yapan bir şey de koyabilirim. Oo, geldin mi hacı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de telefona bakıyordum.
Aynen aynen. Aynen.
Sen gelene kadar.
Hı.
Devam etmedim hiç.
Hı.
Videoda dondurdum. Çay falan aldım kendime.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Oğlum sen niye benim evimdesin lan? Çık lan.
Yok, yok. Niye burada koymalı? Burada niye koymalı?
Mob canlanmasını açtım. Bir şey denedim de. Tamam hadi devam ediyoruz o zaman. Tamam, güzel oluyor abicim.
Aa, ne
Ne anlamadım.
Yani ne koyabilirim daha? Sandık falan koyayım mı?
Gerek yok. Ben fazla görüşüm kısılsın istemiyorum. O yüzden şu araya demir parmaklık koyayım. Buradan seni şuranın arkasına saklanıp vurabilmek isterim. Normal ok koyuyorum. Ya da bunlar zehirli mi olsun? Zaten isabet etme olasılığı çok zor ya.
Ama zehirli olsun.
Zehir 2 var ama o çok az sürüyor. 15 saniyelik var bir tane.
O 15 saniye zehir 1 o. Zehir 2 olsun 2 saniye olsun.
Tamam. Sen nasıl istersen şampiyon.
Evet arkadaşlar, her şeyimizi tamamladık.
Ha?
Şimdi ekipmanları alma kısmına geldik. Onun ekipmanlarını göstermiştim şu şekilde. Bunlardan alacak. Bunlardan hem her birini alabilir. Envanter düşmesi kapalı. Işığı al kırdığımız anda şu keçi boynuzunu üfleyeceğiz. Bu şimdilik burada dursun. Sonlara doğru bunu alırız. Bu kazmayla kıracağız. Kazma önemli. Bunu alalım. Yiyeceğimiz 4. slotta dursun. Bunların hepsini giyeceğiz zırh olarak. Çok güçlü değil ama koruma 4 ile kırılmazlık 3 bastık ki hemen kırılmasın. Boyadık bunları bir de arkadaşlar. Kırmızı renk olduğum belli olsun. O da mavi renge boyadı. Biz de kılıcımızı alalım. Yayımızı alalım. Yayımızda sonsuzluk var ikimizde de. Şu okları da alalım. Nasıl olsa öldükten sonra envanterimiz silinmiyor. Hepsini alsak da olur. Ama ben envanterimde çok yer yapsın istemediğim için en üst slotta olsun yeter benim için şu anlık. Temi yanımıza alacağız. Ama hemen dibimizde durmayacak. Ölmeye yakın onu takarız. Dürbünümüz önemli. 5. slotta şöyle Furkan'ı izleyebilmek için. Zarar verme oku var. Bunlardan 32'şer tane var ikimizde de. Zor zamanlarda kullanmak için. Bir adet yaylı tüfek, bir adet de üçlü mızrak var. Tamam, ben her şeyimi aldım. Sen de hazırsan geç mekanına ve başlayalım. Hazır mısın? Dur gel tokalaşalım gel.
Hazır.
Bol şans. Evet hadi.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Bol şans, başladık. Evet arkadaşlar, zorlu mücadele başladı.